Kentsel dönüşüm, diğer yanda bilimsel çalışmalar. İşte onlardan biri. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde deprem simülatörü kullanıma girdi. Gerçek koşullarda test yapabilmek için 40 ton ağırlığında bir köprü hazırlandı.
Gölcük, Bingöl, Van, Kütahya. Saniyeler süren depremler, yitip giden binlerce hayat. Türkiye birinci derecede deprem bölgesi. Yani deprem Türkiye'nin bir gerçeği. Ölümler de depremle gelen en acı olay aslında. Peki deprem sırasında ölümler engellenebilir mi? Burası Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Burada deprem laboratuvarında köprüler kullanılarak ölümlerin önüne geçebilmenin yolları aranıyor. Arabada da yakalanma ihtimaliniz düşük de olsa var. Ve şu anda işte biz bir deprem anı arabanın içerisinde yaşıyoruz.
Var, evet. Oh. <laughs> Evet.
Şu anda yaşadığımız nedir?
Şu an köprü rezonansa soktuk. Bu şu demek oluyor. Depremin hakim periyodu köprünün hakim periyodu birbirine eşleşiyor ve köprü maksimum derecede sallanıyor.
Yalnızca binalar değil depremde can kayıplarının yaşandığı noktalar, yollar, özellikle de köprüler önemli bir risk bölgesi. İşte çalışmalar bu riskin sıfıra indirilmesi için. Yaklaşık 5 şiddetinde bir deprem yaşanıyor şu anda test köprümüzde. Köprünün altındayız. Köprünün en çok hasar gören noktaları mesnetleri, yani bu bağlantı noktaları. İşte bu noktalarda oluşan yapısal bozukluklar deprem sırasında köprülerin çökmesine neden oluyor. TÜBİTAK ve ODTÜ ortak bir çalışmaya imza attı. 5 ve üzeri şiddetlerdeki depremlerde köprüleri inceliyor. Bunun için de tam 40 ton ağırlığında 12 metrelik bir köprü inşa edildi. Amaç gerçek bir depremi yaşamak.
Alt ve üst bağlantı sistemlerinin düzgün bir şekilde yapılırsa köprülerde bir aşağı inme sorunu da hemen hemen kesilmiş olacak.
Yapılan testler, toplanan veriler daha dayanıklı köprülerin hazırlanması için kaynak oluşturacak. Depremlerin önüne geçmek imkansız ama can kayıplarını en aza indirmek mümkün. Tıpkı bu çalışmada olduğu gibi.
Göz